Arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG oynuyoruz. Arkadaşlar, yanımda Yusuf var. Yusuf Emir. Arkadaşlar
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
kendisi ninja. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen başlayalım.
Hayır, ben ninja değilim. Goku'yum.
Evet, Goku karşımızda arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi direkt klasiğe girelim. Büyük ihtimal. Arkadaşlar, bir dahaki videoda yorumlara yazın hangisine girelim. Klasiğe mi yine yoksa farklıya mı? Tamam, şimdi gel bakalım Gugu Kuku. İsmini söyleyemedim karakter.
Goku.
Goku, evet arkadaşlar. Şimdi maça gidiyoruz.
Yapacağım ya. İki tane bombi.
İki tane Snickers, iki tane ona.
İki katlı.
Ananız.
Yapacağım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bakın şimdi. Tek nerede o Goku? Goku neredesin? Kaç numarasın? Evet, 2 numara. Arkadaşlar, benim ismim Barsu Kral. Onun ismi Goku. KKV 8E. Dünyanın en saçma ismi. Nerede o 2 numara? 2 numara bozuntusu. Şimdi ona bir tane tekme atacağım.
Gel lan buraya gel.
Neredesin oğlum?
Sen kimsin lan bana
Gel gel be. Gel gel. Bak bir dursana olduğun yerde. Bekle bir dur. Aa, ya hadi be. Evet arkadaşlar, bana nah çekti.
<laughs> Hayır. Oyunda ne çekecek?
Şakasına diyoruz arkadaşlar. Ciddiye sakın almayın. Gerçekten değil, değil mi?
Evet. Gerçekten
Şakasına arkadaşlar.
Kolumu kırmayı seviyorum ya. Bunu da söyleyeyim size.
Arkadaşlar, bu kolunu kırmayı çok seviyor. Poçinki atlayacağız. Oğlum bence çünkü Poçinki.
Takipten çık.
Kanka ben takipten çıktım, evet direkt çıktım, tamam.
Bana da aktif.
Kanka sen hayır oğlum. Sen bana takip at. Sen beni takip et. Kanka sen beni takip et. Tamam mı? At bana takip oğlum. Poçinki geçeceğiz.
Attım.
Bende neden gelmiyor ki? Ha, tamam geldi. Kabul ettim.
Arkadaşlar.
Şimdi sen Poçinki atla. Ben onu takip ederim arkadaşlar.
Toki'ye girin lan. Toki'ye gelmeyen adam değil lan.
Kanka bir dakika. Arkadaşlar konuşuyorlar, bunları kapatalım. Lan kanka sen ha tamam Poçinki atlamış.
Evet, arabada gaz pedal ortaya attım, yakaladılar. Arkadaşlar önde adam var, adam. Şu bayağı
Arkadaşlar neden herkes Poçinki atlıyor ya?
Çünkü
Gençler biz bence Goku'yla ayrılmayalım. Çünkü birazcık ben boss oynuyor olabilirim. Bu kostümlere bakmayın. Hepsi beleş paketten çıktı. Ahem ahem.
PUBG ben.
PUBG Mobile hileci PUBG. Oğlum çatıya mı konduk la?
Arkadaşlar, arkadaşlar şakadaki. Kanka buraya gelme. Burada cinler var mı?
Lan bu ne? Lan her yerde adam var.
Gülerlerini.
Arkadaşlar bakın silahlı olanlar adam.
Geldi dostum. Sözüm
Lan ne oluyor?
Ağlar.
Her yerden adam geliyor.
Varsın olsun da.
Arkadaşlar bir dahaki tur kız karakterle oynayacağım.
Kanka.
Benim bir tane kız karakterim de var. Ama belki. Büyük ihtimal oynamayacağım. Vazgeçtim. Aa, çatıya atla.
Yararımı bağla. Varsın olsun. Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Bilmiyorum ama benim hiç silahım yok şu an.
Arkadaşlar şimdi adamlar zıttı.
Aa. Ana.
Zıttı. Kanka.
Gıl gıl. Şu an ben kimseyi göremiyorum.
Zıttı.
Ona sıkıyorlar, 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 sıkıyorlar.
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar biz ölüyoruz ya. Aa! Çok kötü silahlar çıkıyor bana. Lan elimde. Aa! Bayıldım, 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 bayıldım. Çabuk kurtar beni, çabuk.
Hile, hile, kanki hile.
Hocam hile yaptı. Banlayın şunu ya. Banlayın hocam, hile yaptı.
Oğlum adam görmedim ben. Adam yoktu. Arkadaşlar çıktık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hile vardı yani.
Çıkacak arkadaşlar. Adam yer tespit ediyor.
Arkadaşlar adam hile yaptı yani bildiğin.
Yer tespit ediyor. Ya bu hep böyle 40 yıl dışını açamıyorum. Arkadaşlar öldük.
Evet arkadaşlar çünkü adam hile yaptı. İçin olabilir mi?
Arkadaşlar bakın kolumu kırıyorum.
Evet şu an gösteremiyoruz ama gerçekten kolunu kırıyor.
Kolumu kütletiyorum yani.
Evet 31 seviye oldum. Dındırının. Devam et dedim.
Arkadaşlar bunu yapmayı benim egzersizim gerçekten.
Evet. Şimdi haydi. Haydi başlaya bastım. Haydi çocuğum hazırlan la. Bak sıkarım kafana la. Bakın arkadaşlar pelerinim hareket ediyor. Bakın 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 çok olay.
Arkadaşlar videoda
Durun arkadaşlar farklı bir karakterle oynayacağım sizin için. Ama Allah değiştiremedim. Arkadaşlar size tekmemi göstereyim, böyle dönüyor. Bakın şimdi bir zahmet girebilirsek. Bugün girebilirsek.
Bu ciddi gılli çocuk.
Arkadaşlar bir zahmet bu gidebilirse artık.
Sarı yanaklı kardeşim.
Arkadaşlar girmiyor ha. Aa, oyun kasıyor.
Arkadaşlar.
Bakın şimdi. Aha, karşıma çıktı. Gel bakalım. Al. Geliyorum. Huya huya ya. Gördün mü? Bana bulaşma. Al sana, al sana, al sana.
Fight together.
Fight.
Let's fight together.
Bak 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 bak.
Al sana elma. Al sana elma. Al. Al.
Gel bak bak bak.
Ya al sana elma. Ya ölmüyor. Ölmüyor.
Hoppa. Bak bak hoppa.
Atamıyorum elmayı arkadaşlar. Evet, maç başlıyor.
Gördün mü beni?
Bu ne?
Sana çektim, gördün mü?
Ya.
Takım arkadaş. Bak hepsi çektim.
Yeah dostum.
Ne ben şey dostum.
Yüzüm gözünde.
Gözün gülsün de yaralarını bağla. İyi ki doğdun Muzaffer. Allah
Maşuka maşuka. Hiyana tıkı tıkı tu da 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 da.
Arkadaşlar ben atlasam şu anda.
I need consumables.
Takipten çık
Lan beni kanka bu nereye atlayacak bilmiyorum.
takipten çık.
Çıktım da lan yanlışlıkla atladım ya. Atla atla. Naruto musun neysin, atla. Goku Goku atla.
Ama ben bir
Şey atla, sos Navka Mitaria Ba S dünyanın saçma isimli adasına atla. Yüzün gülsün de. Saldırı! Saldırı ilanı verdim.
Marked a location.
Mark the location.
Attack the mark. Çocuk yapmak için şuraya bak.
Varsın gülsün de yaralarını bağla.
Şu evlere atlayacağım. Şu ortadaki evlere atlamayın.
Varsın gülsün de.
Çocuk yapamam.
Araba buldum evet ama öleceğiz.
I need consumables.
Yani biz ölmeye atlamışız. Gençler arkadaşlar biz ölmeye atlamışız.
Yaralarını
Şöyle bir dakika size şöyle ölüm selamını da vereyim.
şu anda.
Bay bay. Bay bay.
İyi kalk yapıyorum, adamlar beni bayıyor.
Biz gidiyoruz. Arkadaşlar size ölüm selamını vereyim şöyle. <laughs> Yani aa ölüyorum. Kanka. Sen iyi misin?
Adam
İyi olan var mı?
Bir tabanca var.
I need a weapon.
Tabancası olan var mı?
Arkadaşlar benim tek silahım bu. Bu da oyunun başında geliyor zaten direkt.
Benim de silahım var.
Yardıma ihtiyacı olan var mı?
Adam da arkaya almıyor.
Benim silahım yok.
Öldün mü?
Please recall me.
Baygın mısın?
Hayır.
Öldün direkt demek ki. Şöyle ben devam edeyim en iyisi. Beni izlesin o. Proları izlesin.
Abi ya bana çağrı gönder. Çağrı.
Nasıl göndereceğim sana çağrı?
Çağrı merkezine git kalp olan yere.
Lan biliyorum da çağrı merkezi. Kanka benim çağrı merkezi sana yetişeceğim. Bir dakika hemen gidiyorum. İşte şu an çağrı merkezine gitmek için hazırlık yapıyoruz. Hemen çağrı merkezi.
Arabaya bin araba araba araba.
Bekle geliyorum çağrı merkezine. Silahsız bir şekilde arkadaşlar sadece sesimi katanam var. Bu şekilde çağrı merkezine gidiyorum. Hiç güvenli değil.
Benim işaretlediğim yer.
Anam. Evet. Dostum yüzün göğsünde. Aa, güneş doğar yazın.
Ben kanka benim işaret bir yaptım.
Bekle geliyorum.
Benim işaret.
İşaretledim ben şu an gereken yeri.
Hayır, şuradaki işaretle.
Kanka nasıl işaretleyeceğim? Kaza yaptım ben şu an.
Köprünün öbür tarafındaki işaret.
Şu an ben doğru yönde gidiyorum. Değil mi? Hiç emin değilim biliyor musun?
Köprünün öbür
Ve önüme aniden adam çıkacağını da biliyorum. Ah! Yüzüm gözünde. Güneş doğar ya da. Aa, adamlar sıkıyor. Virajda oynuyor. Virajda gaz sıkış. Ralli şoförüyüm oğlum ben. Aa!
Köprünün öbür tarafındakine git ya.
Kanka kısa olana gidiyorum.
Hayır, o çok uzak.
Hangisine hangisine?
Benim işaretlediğim yeri işaretle.
Please recall me.
Anladım tamam. Oraya gideceğim şimdi. Evet arkadaşlar rotamızı değiştirdik, hemen gidiyoruz.
Please recall me.
Bas gaza bas gaza bas gaza. Yan yan virajda bas gaza.
Ben onu göstereyim ben.
Aa!
Kanka
Hocam ama. Arkadaşlar. Aa, ölüyorum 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 abi dur. Öldüm. Yüzün dostum yüzün. Arkadaşlar ben size daha demin derdim değil mi? Ölme selamını yani.
Please recall me.
Ölme.
arkadaşlar ben çıkacağım şu an.
Your teammates can still recall you.
Yani.
İlle benim hiç adam yok. Neden yettiğiniz lan beni?
Arkadaşlar son bir maç daha yapalım.
Benim de benim video, ben de video çekiyorum arkadaşlar.
Zaten direkt öleceğimiz için.
Kanalıma da gelmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, PUBG kanalının ismi Pongo'nun işte Yusuf Emir'in de kanalının ismi arkadaşlar. PUBG. PUBG yazıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın.
Ben de senin videolarını destekleyeceğim. Arkadaşlar bu acıya
Arkadaşlar şu an
Ya bu acı.
Evet arkadaşlar, şu an bakın. Bakın buradan da şu an videoyu kapatayım mı bilmiyorum ama şu an sihirbazım. Arkadaşlar kapatıyorum. Kapattım. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay da. Arkadaşlar bugün video geliyor.